و به همه ملت ما همت تصمیم و استعداد فداکاری و شایستگی نجات و عزت ببخش.
Ali Şeriati, yirmi üç Kasım bin dokuz yüz otuz üçte Horasan eyaletine bağlı Sebzivar'ın Mezihan köyünde dünyaya gelir. Babası büyük alimlerden Muhammed Taki Şeriati'dir. İlk tahsilini babasından alır. Meşhed'de bulunan diğer alimlerden gerekli diğer dersleri alır. Erken bir yaşta Arapçayı öğrenir. Erken yaşlardan itibaren yazı yazmaya, çeviri yapmaya başlar. Lise tahsilinden sonra Meşhed Üniversitesi'ne bağlı Edebiyat Fakültesine gider. Öğrenciliği sırasında değişik dergi ve gazetelerde yazıları yayımlanır. Ali Şeriati daha erken yaşlarda İslami hareketin içine girer. Erken yaşlarda Ulusal Direniş Cephesi'ne katılır. Bu harekete karşı devlet temkinlidir ve Ali Şeriati ve babasının da bulunduğu birçok kişi tutuklanır. Ali Şeriati sekiz ay hapiste kalır. Edebiyat Fakültesindeyken Sorbonne Üniversitesi'nden burs alır. Ali Şeriati, dinler tarihi ve sosyoloji alanındaki doktorasını tamamladıktan sonra İran'a dönerken Türkiye sınırında yakalanır. Birkaç ay hapis yattıktan sonra serbest bırakılır. Ali Şeriati'nin Türkiye ve İran'da gördüğü bu uygulamalar onun içini hayli acıtmıştır. Çünkü ona göre Türkiye ve İran İslam'ın yüzyıldaki merkezleridir ama modernist dünya bu iki güzide ülkeyi modernist dünyaya çekmiş ve kendi dinleri olan İslam'a düşman etmiştir. Ali Şeriati İran'a döner dönmez çalışmalarına başlar. Özellikle aydın ve genç tabakaya hitap eder. Aydınların bilinçlenmesi gerektiğini, gençlerin yetişmesi gerektiğini söyler. Hüseyni İrşad'a katıldıktan sonra bu söylemleri daha da artar. Artık onunla birlikte bir İslami düşünce çığırı başlar. Söylemleri aydın kesim ve gençler arasında büyük yankılar uyandırır. Hüseyni İrşad bir süre sonra kapatılır ve Savak, Şeriati için tutuklama emri çıkarır. Ali Şeriati'yi bulamayan Savak babasını tutuklar. Ali Şeriati babasının tutuklanmasından bir ay sonra teslim olur. bin dokuz yüz yetmiş altı yılına kadar küçük bir hücrede tek başına kalır. Aynı yıl Cezayir eski Dışişleri Bakanı Abdülaziz Buteflik'in girişimleri sonucu serbest bırakılır.
Ali Şeriati düşünce olarak bir çığır açmıştır. O, klasik İslami düşünürler gibi davranmamış, öze dönüş çağrısında bulunmuştur. Ama bu öz, geleneksel dini öz değildir. İçinde Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi, diriliş ve ruhun, Ali ve Ebu Zer'in devrimci ruhunun bulunduğu yenilikçi bir öze dönüştür. Bu görüşlerinden dolayı Türkiye'de Şii, İran'da Sünni olarak eleştirilere maruz kalmıştır. Ancak Ali Şeriati'nin devrimci ruhu ve samimiyeti ona yapılan eleştirilerin önüne geçmiş ve düşüncelerini çığ gibi büyütmüştür. Özellikle İran devriminin en önemli unsuru olan gençler, onun söylemleriyle kendi yürek devrimlerini gerçekleştirmişler ve daha sonra toplumsal devrimlerini gerçekleştirmişlerdir. Ali Şeriati, mollaları gizlendikleri izbe mekandan çıkarmaya çok uğraşmıştır. Aynı zamanda entelektüel kesimi fil dişi kulelerden indirmek için de çok uğraşmıştır ve sonuç olarak halkla iç içe, dinden uzak olmayan, dinle pozitif ilimleri birleştiren bir aydın tipini oluşturmuştur. Ali Şeriati hapisten çıkınca Fransa'ya gider ve orada kendisi misafir eden aile evlerinin en güzel odasını Ali Şeriati için hazırlar. Ancak Ali Şeriati bu odayı kabul etmez, evin kilerinde yatmak istediğini söyler. Ali Şeriati İran'da hapisten çıktıktan sonra çalışmalarına devam etmiştir. Ancak Savak militanların takipleri sebebiyle sık sık ev değiştirmiş, akşamdan başlayıp sabahın erken saatlerine kadar konuşmalar yapmıştır. Zaten birkaçı istisna olmak üzere Ali Şeriati'nin kitapları bu konuşmalarının yazıya geçirilmiş halidir. Bu gizlilik Ali Şeriati'nin sinesine dokunmuştur. Çünkü o hareketli bir yapıya ve söyleyişe sahiptir. Bu takip onun bu özelliklerinden uzaklaşmasına sebep olmuştur. bin dokuz yüz yetmiş yedide Ali Mezinani adına düzenlenmiş bir pasaportla İran'dan ayrılmıştır. İlk önce Belçika'ya, oradan Fransa'ya, oradan da İngiltere'ye gider. Ancak Savak militanları İngiliz gizli servisiyle anlaşarak kaldığı otel odasında Doktor Ali Şeriati'yi şehit eder. Ancak onun tertemiz kanı bir milletin kıyamıyla tekrar hayat bulacaktır. yirmi yedi Haziran bin dokuz yüz yetmiş yedide Şam'daki Hazreti Zeynep Türbesi'nin yanında toprağa verilir.